Esra, Çağrı seni çok seviyor.
Esra, Çağrı'yı affet.
Kardeş ya şu çocuğu affet, gözünü seveyim ya. Anamız ağladı ya.
Yaptı daha.
Kızım bak affet lan.
Affet.
Affetmedin affetmedin, ne oldu şimdi?
Ama Çağrı hala seni çok seviyor.
Bir biskrem versen barışır mısın lan? Biskrem dedim de canım çekti ha.
Eğer Çağrı'yı
seviyorsan
affet.
Bizim için.
Eğer
Çağrı'yı seviyorsan
affet.
Bizim için.
Seviyorsan Seviyorsan
affet. affet.
Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılırsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz.